Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu online oyununu inceleyeceğiz. Hemen oyunumuza geçelim. Başlamak için dokunun diyor. Dokunduk ekrana. Yeni oyuncu diyoruz. Evet. Antrenman. Oyuna başlamadan önce antrenmanı tamamlamalısın. Evet. Gösterilen yere git. Gidiyoruz. Yeri şu an bize oyunu öğretiyor. Ne yapmamız gerekenleri bir de vurabilirsek çok iyi olacak. Tekme atarak buzu kır diyor. Hemen tekmeleyelim, tekmeleyelim, vuralım, kıralım. Vur, kır. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız. Ne demiş? Rakibe gol at. Şimdi savunma yapan rakibe gol at. Tamam diyelim. Karşımıza bir rakip çıktı. Hemen onu yenmemizi istiyor bizden. Evet, çok klas bir gol attık üzerinden. Süper güçler. Süper güçlerinin birini kullanarak rakibe gol at diyor. Yani şurada süper... Abi o bize süper güç yapıyor ya. Heh. Evet, onu da tamamladık. Maç zamanı gelmiş. Öğrendiklerini kullan ve 90 saniyelik maç sonunda galip gel diyor. Tamam dedik. Rakibimizi 90 saniye içinde çok amatörce oynuyoruz. Şu an sizlerle birlikte ben de ilk defa oynuyorum. Sanırım çok belli ilk defa oynadığımız. Oyunun ilk başlangıcı arkadaşlar böyle. Size ilk başta bir antrenman yaptırıyor. Daha sonrasında online olarak diğer arkadaşlarla oynayabiliyorsunuz. Bak bak bak, yaklaştırıyor. Yem yapıyor, bot bile yem yapıyor. Al. Sen kimsin bana yem yapacaksın. Bak bak. Bunu gel hadi gel. Bak ne oldu. Şöyle atarız yani. Şöyle atarız yani. Allah Allah. Ha, biz de öğrendik şimdi. Hadi be. 90 saniye. Şu anda 4-3 öndeyim. Bu şekilde devam ederse kazanmış olacağım.
Aman aman ha. Son 20 saniye kaldı. Şöyle üzerinden bir gol daha atarsak çok rahatlayacağız. Evet. Artık kazandık gibi bir şey. Evet. Şu anda kaybetmemiz çok zor ama futbolda maç bitti demeden asla bitmez biliyorsunuz ki. Yani bir gol daha atmamız gerekiyormuş. Evet. Başarıyla geçtik ilk antrenmanımızı.